Merhabalar, e, Derive altı programında temel matris işlemlerini göstermeye çalışacağım. Tabi derive diye okunmuyor aslında, derive diye okunuyor ama e, bir nevi böyle Türkçeleştirdim, yani bu şekilde kullanmak hoşuma gidiyor. E, şimdi ilk önce matris girişini ya şuradan yapıyoruz veya author kısmından matrix'i seçerek yapıyoruz. Matrisimizi bir girelim. üç çarpı üç zaten seçili olarak geliyor. üç çarpı üçlük bir matris girelim. E, Tab tuşuyla geçebilirsiniz e, şeyler, bölmeler arasında. Rastgele bir şeyler giriyorum. Matrisimi girdim. Matrisim burada. Matrisim birinci satırda. İstersem satır ismini de kullanabilirim veya buna bir harf de verebilirim. Ee, bir matris daha girelim. Evet, bu matrisim de ikinci satırın matrisi oldu. Bunları isim de verebilirim veya bu satır e, kodlarını kullanarak da işlem yapabilirim. Mesela ikisini toplayalım. bir ile ikiyi toplayalım. Evet, onları toplama işlemine almış oldu. Eşittir diyelim. Gördüğünüz gibi topladı. Çıkarabiliriz de. Çıkarma işlemini aldı ve çıkarmış olduk. Veya çarpabiliriz. Evet, boşluk bıraktığımda onu çarpı olarak algıladı ve iki matrisi çarpımını gösterdi. Herhangi birinin tersini alabiliriz. Parantez içine alıyorum. Birinci satırdaki matrisi. Üssü eksi bir demem yeterli. Tersi varsa alacaktır. Yazdığı eşittir diyorum. Evet, tersini de almış oldu. Sayıyla çarpabilirim matrisi. Mesela iki ile çarpayım. Tabii bir numaralı matrisi çarpıyorum. Yani şu en üstteki matrisi iki ile çarpmasını istiyorum. Evet, çarpımı aldı. Eşittir diyorum. Gördüğünüz gibi iki katını aldı veya bölebilirim.
Bölmeye aldı ve böldü. İstersem e, matrisleri isimlendirebilirim de. Seçiliyken veya seçili olmasına da gerek yok. A matrisi olsun. İki nokta üst üste eşittir. E, diyez bir dediğimde artık diyez birin adı A olacak. Gördüğünüz gibi artık bu matrisin adı A. Artık A ismiyle de işlemler yapabilirim. Mesela A matrisini iki ile çarpalım. iki A diyelim. Gördüğünüz gibi çarpmayı aldı ve çarptı. Yani diğerine de B deyip yine işlemleri o şekilde yapabilirsiniz. Böylelikle e, matrisi isimlendirmeyi veya isimsiz kullanmayı, aralarında toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı ve ters almayı göstermiş olduk. İleride de matrislerle ilgili denklem çözümleri gibi videolar çekmeye devam edeceğim.